Merhaba arkadaşlar, şimdi yine video çekiyordum. Uzun zamandır üç dört ay mı ne oldu? Bayağı oldu. Hiç video çekmiyordum. Şimdi Minecraft videosu çekeceğim. Şimdi benim şurada dünyamız var. Şu en üstteki. Onu da oynuyordum. Sonunda annem izin verdi. YouTube'a girmeme izin vermiyordu annem. Sonunda izin verdi ve girdim. O yüzden bayağıdır video atamıyordum. Ondan şimdi atacağım. Şimdi atacağım arkadaşlar. Şimdi Minecraft oynayacağım. Yani Minecraft oynayacağım. Diyorum. Minecraft oynuyoruz. En son şey ee, şey yapınca şey yapınca işte oynadığımda demir kazıyordum. Kırdım demiri, üstüme zombi attı. Kapı açıkmış. Aha bak, kendime böyle bir ev yaptım. Hayatta kalmadayız. Hiç yaratıcıya geçmedim. Derin bir kuyudan bile çıkmak için kendi eşyalarımla kendi eşyalarımı kullandım. Hı. Bir de tarla yaptım. Şurada bekleyin, göstereceğim. Karnımı doyurayım. Zırhım var, o da kırık portaldan çıktı. Hani var ya kırık portallar. Bahçem ha şu tarafta. Bakayım nereye bir şeyler olmuş mu? Daha çok olmamış. En son ben bir mağaraya girdim. Bayağı bölümü şeydi. Köy vardı arkadaşlar buralarda bir yerlerde, gitmiş. Köy gitmiş. Allah Allah. Köy nasıl gitti? Ben onu anlamıyorum ama. Ben şey yapınca baktığımda oralara köy yoktu. Bak ha, köy oradaymış, gitmemiş. Bak orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ben tabii ki o köye gittim. Ama ilk başta ben oralara gittiğimde odun kırmaya falan gittim, ağaç. Köy yoktu, yeni yapılmış. Bir iki gün önce yapılmış. İşte zombisi yoktu ya. Evet, gidiyoruz. En son bir bölümlere falan giriyordum. Buraya girdim ben. Meşalemiz yanımızda mı? Ha, yanımızdaymış, görmedim. Pardon. <clears throat> Şimdi gidiyorum.
Bu ne? Ha, işte o, bakın buraya düştüm. Buradan kendim çıktım. Ama bu taşlığı da ben koydum oraya. Çıkmak için. Bakın evet bak. Arkadaşlar işte bak. Buraya girdim. Bu ses ne? Bu ses ne? Bu şey miydi yoksa başka bir yerde daha mı vardı? Dört bölüme ayrılan bir şey var, bir yer vardı. Bloğum var mı? Yokmuş bloğum. Dört bölüme ayrılan bir yer vardı. Bura mıydı dört bölüme ayrılan yer? Burada şu anlık. Burada hiçbir şey yok. Dört bölüme ayrılan bir yer vardı. Ben en son öyle bir yer gördüm. Buldum. Şimdi bulamıyorum. Ama şurada olabilir mi? Şurada. Bu ne? Kum lazım bir tane. Bakın arkadaşlar. Hani Minecraftçılar yapıyor ya şöyle. Canım daha çok giderdi de. Bu ne? Heh, aha buralar işte. Ben bakın. Ben ha buradan dışarı çıkıyor. Kapı gibi bir yer var. Ben buraya girdim mi? Girmedim mi diye. Bu ne? Bura ne oğlum? Hmm. Tövbe tövbe. Ya Resulallah. Az kalsın. Örümcek şey gidiyor ama sonradan biz da başka bir yere daldığımızda bize saldırıyor. Yani. Az ben şunları iki dakika bir kırayım. Meşale yapacağım. Meşalemiz çok az kaldı. Yapacağım. Aa, hop. Hı. Şimdi benim ne meşale yapamıyorum. Akşam da oluyor, hemen eve koşmamız lazım. Arkadaşlar sabah olunca hemen buraya geri geleceğiz. Evim hangi taraftaydı? Bu yanda yokluk yok. Evim bu taraftaydı diye hatırlıyorum. Su var mı oraya? Aa, evimi kaybettim.
Evimi kaybettim. Elime kılıç alacağım. Evim bu yanlarda mıydı? Neredeydi? Evim. Benim o evde ne kadar emeğim var biliyor musunuz? Aha kaç. Kaç. Evimi gördüm zaten. O evde altın, at zırhı falan, demirler falan vardı hep. Ama koşmam lazım şu an. Şu an arkama bile, bile, bile bakmadan koşmam lazım. Gördü beni. Görmemiş. Oh. Hemen uyumam lazım. Yarın geleceğim. Şimdi de meşale yapacağım. Ben yanımda o şey yok değil mi? Çubuk. İki tane çubuk mu var? Benim bu yaptığım çubuklar haçan bitiyor. Çubuk yapacağım. Evet. Bir altmış dörtlük meşale yapacağım. Bir tane daha çubuk yap. Kömürümüz mü kalmadı? Benim buralarda kömürüm olması lazım da bit. Bunun içinde. Ha, on altımız on altında olmuş. Hemen koş. elli sekiz tane ay, altını koy. Şimdi bana çok lazım olan malzemeleri koymam lazım. Hmm, mesela. Ha, onlar şu an lazım olacak yani. Ama dur. Bakayım. Kılıç yapmam lazım. Kılıç. Neyse sonra yaparız kılıcımın. Taş kazmamın canı az. Vuramadım be. Şey, karnım acıkmış. Bayağı acıkmış. Heh, doydu karnım. Evet şimdi koşuyoruz yine o mağaraya. Akşam haşan oldu. Daha demin sabahtı. Bir baktım akşam olmuş. Hı, bakacağım bakacağım. Ünlü YouTuber'lar gibi. Ama ben tabii ki ünlü YouTuber'lar gibi yapmayacağım. Nerede o? Hani ünlü Minecraftçılar yapıyor ya, YouTuber'lar falan. Minecraft'ta atlayıp altına bir şey koyuyor ya. Nerede ya o mağara? Mağarayı kaybettim şimdi. Of.
Heh, orada. Bu mu mağara? Koyamıyorum ya nedense. Atlayınca koyuyorum. Şurada kömür falan kazalım. Yanımda odun var değil mi? Yes be. Odun var. Buralara. Ama bak ben buradan çıkacağım ben buradan. Şu anla iki saat çıkmakla uğraşıyorum. Ben abi buraya aşağı doğru. Oo. Bakayım ben şuraya. Hayır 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 hayır. Lav varmış. Oh. Ödüm patladı öleceğim diye. Aşağısının her yeri lav mı? Yok aşağının. Oğlum. Bununla hiçbir şey yapamıyoruz mu ya? Oğlum canımı azaltmayacak bir şey lazım. Ben ölürsem. Hmm. Evden ben bir kere şey yapmıştım. Altıma bir şey koymam lazım atladığımda hemen. Su. Kova yapacağım, su. Su koyacağım altıma. Of. Ünlü YouTuber'lar gibi, ünlü Minecraftçılar gibi. Koş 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 koş. Mağara bu tarafa doğru koşacağız. Ünlü Minecraftçılar, hani çok iyi oynayan Minecraftçılar var ya, YouTube'da gezerken görmüşsünüzdür. Annem izin veriyorken ben gördüm. Adamlar şey adama vuruyor, kaçıyor, su koyuyor altına. Hop. Kendime havuz yapacaktım da yapmadım. Kova. otuz tane demir. Bir tane kova yapsak yeter. Şunu da koyarsak. Şu kovayla kovaya da su aldık şimdi kovaya da.
Kenara atlayacağım için şuradan bir tane ya da ondan yemeyelim. Turbo şeyim var. Pancar varmış. Koş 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 koş. Ya ha, hızlı koşma şeyim. Heh. Hmm, bunun bir arkasındaki şura. Aha bura. Neresiydi? Ha, ha şura. Ama elime şimdilik ay, küfür edecektim az kalsın ha. Şuraya meşale koy. Taşa dönüştü. Allah'ım inşallah Allah'ım. Lav gidiyor gittikçe. Ya sen şu suyu ver bana. Bak. Buraya gelemez. Hayır hayır hayır. Suyum bitti. Lav daha da çok olmaya başladı. İnşallah şuraya gelmezsen. İyi. Buraya mı dedim ben? Ha. Şimdi üstünden gidecek. O yüzden bir tane daha yaparım. Bak şimdi. Beş tane taşım var. Sön lan sön. Sön. Hayır. Uh. Ödüm patladı.
Sesi duydunuz mu? Şu an çok korkuyorum. Şu an çok çok korkuyorum. Ölürsem yaratıcıya geçmeme, geçmemem için abimle yarış yapıyordum. Geçersem hile yapmış olacağım. Ama, ama geçti bir kere. O yüzden benim de bir kere geçme hakkım var. Hani ölürsem. Ama o avcıma oradan geliyor ses. Aa, şurada da mı? Koş koş koş. Su olmasa ölüyordum. Bu ne ya? Arkadaşlar yukarı çıkmaya. Aha demir varmış. Aa. Oo, bayağı demir var. Bu ne oğlum? Ba- bayağı demir buldum. Bayağı derken yani o kadar da abartmıyorum. Ben hep bir şey yaptığımda hep demir. Ama şu sudan da şey, şu suda gıcıma gidiyor. Çıktım yukarı. Ben bu mağaraya girmişim ki.
Oraya girmekten korkuyorum. Bak ben bu mağaraya girmişim. Ha doğruya girmiştim. Hı. Hı. Tamam. Arkadaşlar az annem çağırdı. Videoyu burada bitireceğim. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.